Şimdi küçük bir kutu açıyorum arkadaşlar. Zaten üç tane kutu var. Açıyorum birincisini. Açtım. Hiçbir şey çıkmadı. İkincisini açıyorum. Zaten hiçbir şey çıkmayacak bence ama neyse bakalım. Hiçbir şey çıkmadı. Sonuncuyu açıyorum. Bu video öylesini çektim yani. Bir şey çıkacağını sanmıyordum zaten. Aga be, ne kadar da çabuk. Tamam hadi bay bay. Hepsi çok seviyorum. Hiçbir şey çıkmadı. Üç tane kutu açtım ama hiçbir şey çıkmadı. Ya o kadar aksesuar var. Bakın. Gösteriyorum yedi seviyeler hangiler. Bak mesela Jackie. bir iki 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 iki. İki tane aksesuar yok ya. Bayağı hayvan gibi geliştirmiştim. üç üç vardı orada. dört, beş, iki tane aksesuar vardı onun. Tamam, beş tane aksesuar var ama hiçbirisi çıkmamak. Yani on bir bin beş yüz kupa oluyorum yakında. Onun videosunu çek çekeceğim arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Bye.